Arkadaşlar yeni bir hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni arkadaşlar bugün sizlerle beraber <laughs> yepyeni diyorum ya. Arkadaşlar bugün yurt dışından gelen abur cuburları açma videosundayız. Ve arkadaşlar ben bir tane açtım, size göstereyim. Arkadaşlar videodan önce bir tane açtım ya. Al. Evet. Bu bak. Çok güzel like. Bu arada kanalıma önce like atıp abone olun lütfen. Hı. Şimdi öbür abur cubur, şimdi ilk abur cuburumuzu açmaya geçelim. Evet arkadaşlar, kulağa birazcık iğrenç gelebilir, evet. <laughs> Şu anda burada okuduğuma göre be- basil ne ya? Domates bir de basil diyorsun. Fesleğen mi ne? <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi açıyorum. Aç. Şöyle kamerada göstereyim. Aç. Hadi aç, açtım. Bakın işte içinde bunlar var. Lay's arkadaşlar. Bakıyorum. Şöyle göstereyim de bir saniye. Arkadaşlar bakın böyle. Arkadaşlar deneyin. Lütfen deneyin. Bir de arkadaşlar şu şu Cheetos pizzalı arkadaşlar. Cheetos pizzalı. Bu arada bunları Yunanistan'da bulabilirsiniz. Türkiye'de yok yani. Bu akşam burcumuz keyfimiz var arkadaşlar. Neyse. Hmm, tamam. Şu pizzadan da yiyeyim azıcık. Yani şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu arada abicim bir tane arkadaşlar. Evet abi. Mis mis. Arkadaşlar bu arada Foco Coco'ya like atıp kanala abone olun. <laughs> Foco Coco'ya like atın diyorum ya. Abone olun pardon. Abi ben tutamıyorum bir saniye. Evet arkadaşlar şu anda geldim. Ve şimdi bir sürpriz daha var. Şimdi onu da getiriyorum. Evet arkadaşlar bunlardan devam ediyoruz. İkili paketmiş. Bu arada bunları kimler nereden alın diye sorarsanız arkadaşlar ablamlar getirdi Yunanistan'dan. Hangi marketten aldıklarını da bilmiyorum yani. Abi <laughs> açamıyorum. Ellerim yağlı olduğu için açamıyorum arkadaşlar. Elimi yıkayıp geleyim. Arkadaşlar dur bakalım, açarsam olabilir. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar makas getirdim. Tamam çok tamam. Şimdi arkadaşlar kesiyorum. Bunu o şeyden kesmek biraz zor olacak. Gösteremeyeceğim ama neyse, hakkınızı helal edin. Şöyle. Arkadaşlar sizin elinizi gösterebildiğim kadar açık açıyorum. Sadece açtım. Birazcık. Abi dur dur. Bu makas getirmişim arkadaşlar, kaza oldu. Yemin ederim kaza oldu. Abi bak ben videolarda profesyonel değilim ama sizin için çekiyorum. Onun için bir beğeni hak etmiyormuş şu videolar arkadaşlar ya. Şu videolar bir abone olmayı, like hak etmiyor mu? Oo gelsin gelsin. Baba bir gelsin baba baba baba. Oy bakın arkadaşlar böyle bir şey.
Şimdi abi ben bunu öncelikle bir dur. Açıyorum arkadaşlar. Oha bu ne? Lan kesik gönderilmiş. Kere bu. Oo! Arkadaşlar. Yurt dışı malına bakın. Bizimkiler gibi ucunda böyle bir sivri yer yok. Direkt böyle. Arkadaşlar yurt dışı yemin ederim Almanya ülkeleri var. Almanya diyorum. <laughs> Almanya, Avrupa ülkeleri aşırı güzel yapıyor. Almanya'da yok bu arada bunlar. Almanya'ya gidip bulabilir misiniz bilmiyorum ama Almanya'da yoktur bence. Yunanistan ürünü bunlar arkadaşlar. Ya Yunanistan ürünüdür. <laughs> Ya da Almanya'da da bulursanız beni suçlamayın arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum. Arkadaşlar hadi. Hadi. Arkadaşlar bu arada aklıma Almanya gelmişken bugün saat dokuzda Almanya maçı vardı. Saate bakayım, oh tamam var daha. Var arkadaşlar akşam dokuzda. Akşam dokuzda Almanya versus Türkiye var. İzleyin basketbol maçı arkadaşlar. Bu arada basketbol kursuna gidiyorum arkadaşlar. Ondan dolayı böyle şeyleri çok takipliyorum. Hadi bakayım. Geldik çattık. Açılmıyor. Neyse ben bunu açıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz açtım. Ay. Tamam arkadaşlar evet açtım. Şimdi deniyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın videoyu durdurmuşum yanlışlıkla. Abi baktım tadına bence çok güzel. Bu da bir şey, çikolata. Hmm. Hmm, mis mis. Arkadaşlar bir tane Türk abur cuburu var. Onu açarım mıyım bilmiyorum. Ama konunun şeyleri yurt dışı abur cubur olduğu için ondan ben kendim, kendim, kendim açabilirim. Hmm, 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 hmm. Neyse. Bunu kenara ayıralım. O zaman hadi devam edelim. Arkadaşlar evet bu kurabiyeye geçiyoruz. Woohoo! Şimdi arkadaşlar kurabiyemizi açacağım ama abi beğeni like, beğeni like. Bak abone olun. Abone olmazsanız gerçekten çok küserim. Şimdi abi biz bunu nasıl açacağız? O sıkıntı. Evet ah. Mecburen yırtarak açacağız arkadaşlar. Türkler ne yapar? Abur cuburları yırtarak açar arkadaşlar. Biz de tam bir biz Türk değiliz, Türk canavarıyız oğlum. Türk, Türk'ten daha da bir beterliğimiz var arkadaşlar bizim. Türk en güçlüsü. Hadi bakayım. Türk böyle açar abur cubur arkadaşlar. Yine Yunanların açışına bakın arkadaşlar, yabancıların. Bir de Türk açışına bakın. <laughs> Mesela benim gibi canavar gibi açıyorum arkadaşlar, gördünüz mü? Evet kurabiyemiz burada. Ev yapımı mı bilmiyorum. Ev yapımı değildir kesin. Ha. Yam yam yam. Hmm. Yam yam yam. <laughs> Ağzımdan çıkardım bu arada arkadaşlar size. Aziz değil yani. Oğlum bu ne? Güzel, efsane.
Of. Efsane lan. Yemin ediyorum efsane. Arkadaşlar bu arada sonra bir tane lokum kaldı ama lokumu açmayacağım çünkü çok severek yediğim bir şey değil. Ama neyse o lokumu bir de paketini göstereyim size. Arkadaşlar lokum da şu. Gördüğünüz gibi. Ee, burada ne yazıyor <laughs> okuyamıyorum. Ama arkadaşlar altında hmm, arkadaşlar çok benim okuyabileceğim şey değil, değil zaten. Aa bak. Lokum. Arkadaşlar bakın şurada. Lokum diyor. Lokum, lokumu. Siz arkadaşlar artık İngilizce Türkçe çeviriden bakarsanız bakarsınız arkadaşlar. Lokum da burada. Neyse. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok çok seviyorum. Buradan kocaman öpüyorum. Ve sizden isteğim var. Like atıp abone olmanız. Size her like ve her abone de benim gönlüme çok mutluluk geliyor. Bunu açmadım arkadaşlar. Bunu sonra yiyeceğiz. Hatta belki onu açtığım videoda da gelebilir, bilmiyorum. Video şu anda çok favori olur mu bilmiyorum ama şöyle yakınlaştırıyor. Evet bakın. Bakın arkadaşlar bakın size o kadar yakınlaştırıyorum, neyse. Şimdi arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.